Düne kadar doğal gazın geldiği şehirleri anlata anlata bitiremeyen, Ayşe bacımızın çektiği sıkıntıları miting malzemesi olarak kullanan ve geçmiş hükümetleri beceriksizle suçlayan Erdoğan, şimdi doğal gazı hamaset gazlamasıyla karartmaktadır. Türk milleti elbette varlığı ve egemenlik hakları için gaza, petrola, başka şeylere tamah etmeyecek kadar büyüktür. Madem doğal gaz hava gazı görülüyor idiyse Erdoğan niçin Paris'ten Doha'ya geçerek Katar petrol şirketleriyle BOTAŞ arasında sıvılaştırılmış doğal gaz alımına ilişkin mutabakat zaptını imzalamıştır? Ve de tezek yakmak isteyenlere engel olan yoktur ve tez elden sarayla işe başlanmalıdır. Bu millet zaten asırlardır tezekle, odunla ısınmış, sobanın yanan ocakların etrafında buza soğuğa dayanmıştır. Enerji Rusya için mühim bir gelir kapısıdır. Bundan vazgeçemeyecektir. Düşürülen uçak sonrası Rus borsası %11,3 gerilerken ruble %5 değer kaybetmiş ve son 3 ayın en düşük seviyesine inmiştir. Rusya'nın 1 Ocak'tan itibaren domatesimizi, soğanımızı, tavuğumuzu almayacak olması, vize muafiyeti anlaşmasını askıya alma kararı, Türk vatandaşlarının işe alınmasına yasak getirmesi, duygusal tepkiden öte hesaplanmış, arkası önü düşünülmüş taktik hamlelerdir. Anlaşılan Rusya'nın Orta Doğu'ya daha da yerleşebilmesi için uçak vakası sıçrama tahtası olarak kullanılmaktadır. Boğaz'dan geçen Rus donanmasına ait bir gemiden omuza alınan bir füzenin gösterilmesi Rusya'nın tahriklerine yenilerini ekleyen sorumsuz ve ahlaksız bir teşebbüstür. Buna rağmen her türlü silaha sahip savaş gemisinin görülmeyip omuzda gezdirilen füzeye odaklanması, birdenbire gerilimin yükselmesi akıl kârı değildir. Bu ülkenin Lazkiye ile Humus yakınlarındaki El Şayrat üssüne ilaveten 10 uçak, 15 helikopter takviyesi yalnızca düşen uçağa misilleme olarak değerlendirilemeyecektir. Rusların halen Lazkiye'de 35 adet Su-24, Su-25, Su-30 tipi savaş uçakları, MA-24 tipi taarruz helikopterleri mevcut olup S-400 füzesi konuşlandırmaları dünyanın gözü önünde cereyan etmektedir. S-400 sistemlerinin karadan karaya taarruz özelliği bulunmamaktadır.
IŞİD'in elinde uçak ve balistik füze olmadığı düşünüldüğünde S-400 füze sisteminin neye ve hangi stratejik hedeflere kilitlendiği daha iyi görülecektir. Putin'in Erdoğan'ın telefonlarına çıkmaması, görüşme taleplerini geri çevirmesi, Paris'te koridorlarda bile görünmemesi planlı ve hesaplanmış bir gerilim stratejisinin varlığına işarettir. Erdoğan'ın ise gelgitler yaşaması, bir gün yine vururduk, diğer gün Rus uçağı olsa farklı davranırdık, bir gün üzüldük, diğer gün gereğini yaptık sözleri aslında telaş ve donanımsızlığın sonucudur. Hız kesmeyen Putin bizzat Erdoğan ve ailesini direkt hedefine alan yaylım ateşini başlatmaktan bile çekinmemiştir. Rusya Savunma Bakanlığı Suriye'deki IŞİD militanlarının finansal ve mali kaynaklarını medyanın huzurunda açıklamıştır. Bu kapsamda Erdoğan ve ailesinin Suriye'de IŞİD'in elinde olan petrol yataklarından yapılan yasa dışı petrol sevkiyatıyla doğrudan ilişkili olduğu iddia edilmiştir. IŞİD petrolünün binlerce tankerden oluşan canlı boru hattıyla 3 güzergahtan Türkiye'ye ulaştığı söylenmiştir. <coughs> Son bir haftada Türkiye topraklarından IŞİD ve Nusra saflarına 2000 militan, 120 tonun üzerinde askeri mühimmat ve yaklaşık 250 adet motorlu taşıt girişinin olduğu Rusya tarafından duyurulmuştur. IŞİD tankerlerinin havadan ve uzaydan çekilen fotoğrafları gazetecilere gösterilmiştir. Selefi örgütlerin günlük 3 milyon dolar petrol geliriyle birlikte IŞİD'in 8500 tankerle günde 200 bin varil petrol taşıdığı Rusya tarafından ileri sürülmüştür. IŞİD'in Suriye'deki kalesi Rakka civarında üretilen petrolün ülkenin kuzeybatı sınırına sevk edildiği, Halep'teki çatışmalara rağmen tankerlerin gidip geldiği, IŞİD petrollerinin Dört Yol ve İskenderun limanlarına intikal ettiği, işlenmek üzere buralardan üçüncü ülkelere gittiği Rusya'nın tezidir. ABD ise Türkiye'nin IŞİD'le petrol kaçakçılığı yaptığı iddialarını direkt olarak reddetmiş, bu konuda destekleyici kanıt yoktur demiştir. IŞİD'in petrolüyle ilgili suçlamalara Erdoğan hem Paris'te hem de Doha'da bu iftirayı atanlar istifa etmek zorundadır. İspatladıkları takdirde ben bu koltukta bir dakika durmam kararlılığındadır.
Diğer yandan gerilimi tırmandırma durumumuz yoktur. Sağduyunun galip geleceğine inanıyoruz. Duygusal davranmayacağız. Uluslararası diplomasi neyi gerektiriyorsa öyle hareket edeceğiz. Sorunların mevcut ilişkilerimize ve potansiyelimize zarar vermesini istemiyoruz. Rusya'nın orantısız tepkilerini üzüntüyle karşılıyoruz. İlişkilerin irtifa kaybetmesine gönlümüz razı değil. Türkiye bir terör örgütünden petrol alacak kadar ahlaki değerlerini kaybetmiş bir ülke değildir sözleriyle aynısıyla Erdoğan'a aittir. Her ne kadar tasvip etmesek de, her ne kadar Cumhurbaşkanlığını tartışmalı bulup şaibeli sicilini bilsek de, Rusya Devlet Başkanı'nın <coughs> sözlerine bakarak Erdoğan'ı ve ailesini petrol kaçakçısı olarak görmemiz eşyanın tabiatına aykırıdır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın bu kadar aşağılanması, terör örgütleriyle ticaret yapar gösterilmesi milli gururumuzu incitmiş, devletimizin saygınlığını gölgelemiştir. Enerji Bakanlığı'na saray paraşütüyle inen şanslı damat da boş durmamalı, iftira olarak görülen suçlamaları karşı tezlerle çürütmeli, kayınpederini ahlaken yalnız bırakmamalıdır. Erdoğan'ın Putin'i yalanlamak adına IŞİD'le ticaret yapan Rusları açıklaması, bu konuda elimizde belge var demesi kof ve basit bir savunma halidir. Cumhurbaşkanı makamını işgal eden şahsın IŞİD'le adının anılması, gayrimeşru parasal ilişkilere bir kez daha adının karışması bile Türkiye adına tamiri imkansız bir talihsizliktir. Muhtemelen Rusya paralel yapının eline düşmüş, montaj taraf fotoğraflar kullanılmış, tuzluklar Putin'in aklına çelmiş, yeni bir darbenin şartları oluşturulmuştur. Öyle ya müfteriler Türkiye'yi kıskanmış, bu yalanı uydurmuşlardır. Ve de havuz medyası çoktan devreye girmiş, animasyon haritalarla manipüle edilmiş uydu görüntüleriyle Moskova'nın mumu erkenden söndü demiştir. Barzani yönetimi ise beklendiği gibi Erdoğan'a Hızır gibi elini uzatmış ve görüntülenen tankerlerin IŞİD'e değil kendilerine ait olduğunu itiraf etmiştir. Her şey bir yana, Milliyetçi Hareket Partisi Moskova'dan seslendirilen vahim iddialara bel bağlayarak siyaset yapmayacak, delilli ve ispatlı olmadıktan sonra bunları konuşmaya değer bulmayacaktır.